Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün çilli begonyalarıma harika bir kürle geldim. Bu kürü de sizlerle paylaşmak için bu videomu başlattım arkadaşlar. Videoma geçmeden önce şöyle terasımdaki çiçeklere bir göz atalım. Ondan sonra sizleri fazla bekletmeden hemen kürüme geçip sizlere anlatım yapacağım. Öncelikle böyle çilli begonyalarım buraya aldım. Bunlara kür yapmak için bunu geçen yıl kış aylarında ekmiştim. E, balkonumdaydı, iç balkonumda. Bunu da terasa getirdim arkadaşlar. Bunlar sürekli terasta duranlardı. Bu da balkonumda durandı. Soran arkadaşlar için fikir olsun. Balkondaki bu şekil, iç kısımda, dışarıda duranlarda, terasımda gölge alanda duran e, çili begonyalarımın durumları da bu şekilde. Burada da uyku yoncam var. Şöyle mum çiçeğim var. Büyümeye devam ediyor. Küçücük iki yapraklı ben ekerken. Şöyle ayağa kalkayım. Burada da kurdale çiçeğim var. Rüzgar esmiş. Hepsi iç içe giriyor. Yaprak güzellerim böyle burayı güzel bir şekilde süslüyor arkadaşlar. Şu an burada üç farklı e, renkte yaprak güzelim var. Bir tanesi bu. Biri bu. Daha koyu biraz. Diğerleri de daha biraz açık. Şöyle. Hemen çilli begonyalarımın yanına geçiyorum ve kürümüze başlıyoruz. Benim bugünkü sizlere anlatacağım kür muz kabuğu arkadaşlar. Yaklaşık bu iki üç aydır böyle bu kavanozun içerisinde güzelce özünü, vitaminini, bütün yararlı şeylerini suyun içerisine bıraktı. Şimdi ben bundan bir çay bardağı alıyorum. Şu kadar. Şöyle iki buçuk litre suya karışım yapacağım. Bunun içerisinde de muz kabukları var. Bunları yeni attım arkadaşlar. E, yaptığın kür nedir görmüyoruz diye soranlar var. Onlar için şöyle bir görsel olsun. E, ya hazırladığım kür arkadaşlar muz kabuğu kürü. Bunu daha önceden hazırlamıştım. Bunu da içerisine attım ki görün diye. Şöyle bunu buraya ilave ediyorum.
Şu, şunu şu kenara alıyorum ve sulamaya geçiyorum arkadaşlar. Bu kürü çiçeklerimize verdiğimiz zaman çiçeklerinizin toprağı kuru da olsa olur, ıslak da olsa olur. Çünkü organik bir gübre kür. Tek elimle de kaldıramıyorum. Biraz zorlanacağım ama yapacak bir şey de yok arkadaşlar. Eğer ki çiçekleriniz çiçek açmıyorsa, büyümüyorsa mutlaka bu kürden yararlanın. Görün bakın o zaman nasıl çiçek açacak, dallanacak, budaklanacak. Ben bunu kupkuru sadece şöyle bir e, hiçbir sürgün yoktu, suya koyup köklendirdim. Suyun içerisinde böyle sürgün saldı arkadaşlar. Ben e, zaten bunun ekim videosu var bende. Geriye dönük videolarıma göz atarsanız görürsünüz. Bakın üzerinde çiçek de var. Ezan da üzerine geldi. Birçok arkadaşlarım, yani takipçilerim yazıyor ki senin çiçeklerinde çiçek açmamış diye. Ben anlamıyorum bunlar çiçek değilse nedir diye. Ne olsun istiyorsunuz? Yaprak yerine hepsi çiçek mi olsun istiyorsunuz? Öyle istiyorsanız bu kürlerden bol bol yapın verin. Bakın benim çiçeğime. Her tarafta çiçeği var. Ve çiçeği de kırmızı bir renkte arkadaşlar. Çok güzel. Bakar mısınız? Böyle üzüm salkımları gibi salkım salkım. E, zaten bu o, çiçeğimizin bir diğer ismi de söğüt begonya olarak da geçiyor. Söğüt begonya gibi böyle çiçeklerini açtığı zaman salkım bir şekilde aşağıya doğru sallıyor. Şimdi hemen kürümü sulamaya geçiyorum şöyle. Bolca toprağını ıslatana kadar veriyorum. Şöyle çevireyim ki görün biraz. Şöyle ayağımdan destek alarak dökeceğim. Bakın bol şekilde verdim. Çünkü ben e, direkt bekletmiş olduğum kürle yapmadım. Açtım arkadaşlar. iki buçuk litreye bir çay bardağı karıştırdım. Öyle verdim. Hemen şu büyük olana da veriyorum. Her tarafına döküyorum şu şekil. Biraz sulama hatası oldu tek elimle uğraşırken. Bu şekil bol bol suluyoruz bunda. Çünkü zararsız bir kür, zarar verir diye korkmayın. Hiçbir zarar vermez. Böyle bir güzel sulayın bu kürle. Bu kürü kaç günde bir uygulamalıyız? on beş yirmi günde uygularsanız ideal olacaktır çiçekleriniz için. Yani yeterli olacaktır. Şöyle uyku yoncama da veriyorum burada askıda.
Kalanları da hemen şöyle dikenler tacına veriyorum. Biraz da yaprak güzelime veriyorum. Bütün kürümü buraya, bu çiçeklerimin hepsini uyguladım arkadaşlar. iki buçuk litreyi bitirdim. Yaklaşık kaç saksı suladık? dört beş saksı orada var. üç tane de burada var. sekiz saksı. iki buçuk litre ile yeterince sulanmış oldular. Evet arkadaşlar, bugün e, çili begonyalarıma kür uyguladım. Uygulamış olduğum kürde muz kabuğuydu. Muz kabuğundan bitkileriniz için mutlaka yararlanın. Muzları tükettiğiniz zaman atmayın. Böyle pet şişelerin içerisine atın. Üzerinde su doldurun. Başka da bir şey yapmıyorsunuz zaten. İsterse bir yıl kalsın. Hiçbir şey olmaz. E, suya karıştırın. Çiçeklerinize verin. E, yalnız direkt vermeyin. Uzun süre beklediği için asitleniyor. O asit çiçeklerinizi yakabilir. Beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olmayı hatırlayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.